Yine odayı dans
Hangi ifade gözüküyor? Çok, çok.
Tiksinme.
Bu ifade kabile liderlerinde olduğu gibi Türk ünlülerinde de gözükmektedir. Efendim? Evet. Tabii. Tabii. Her zaman.
Ne olmuş?
Mamak'ta birisi öğretmenin öldürülmesiyle ilgili Adalet Bakanlığı karışmış. O yüzden hemen iyi... Ne yiyorsun?
Yiyorum.
Bu saatte kim puding yer?
Puding sevenler?
Erken geldiğiniz için baştan çok memnun oldum. Elimizdeki dosya gerçekten çetrefilli. Suçlu 16 yaşında bir kız ve ailesi çok dindar. Bu konuda gerçekten dikkatli olmamız lazım. Gün önce Tuzluçayır Lisesi'nden Kübra Şimşek, hocası Ahmet Yılmaz'ı öldürdü. Kübra Şimşek Ahmet Yılmaz'ın evine girmiş ve sonrasında vazoyu kafasında kırmış. İki devriye polisi kız kaçmaya çalışırken yakalamışlar ve kız o zamandan beri gözaltında.
Merhaba, davaya siz bakacaktınız. Kız olay mahallinde bulundu. Şüpheli davranışlar sergiledi. Tutuklanmak için direndi. Bu kadar bariz, daha ne olsun?
Bakın ben polise her şeyi anlattım zaten.
Peki sence neden buradasın Kübra?
Ben koşuya çıkmıştım. Polisler de onlardan kaçıyorum zannettiler ve beni tutukladılar.
Bu seneki en iyi yarışın hangisiydi?
Bilmem. Herhalde geçen hafta deneme listesiyle olandı. Neden sordunuz ki?
Ben engelli koşu yapıyorum. 110 metre. Bacak kasları nasıldı koşuda?
İyilerdi herhalde.
Tutuklandığın gece nasıldı?
Gayet iyiydi.
Öğretmenin Ahmet Yılmaz evinde ölü bulundu. Daha önce evine gittin mi?
Hayır, daha önce evine gitmedim.
Ahmet Bey senin sınıfta kalman gerektiğini düşünüyordu. Çünkü arkadaşlarının bazı sorunların varmış.
Nasıl yani? Ben de sınıfta kalmak istemiyorum.
Engelli koşu demek.
Belki koşuyorum.
Yok artık.
Ne olmuş, anlayabildiniz mi?
Kübra'ya en iyi yarışını sordum. Gerçi hatırlamak için göz temasını bozdu. O geceki yarışını sorduğumda hiç göz temasını bozmadı. Yalan söylüyordu.
İnsanlar yalan söylediği zaman gözleri kaçırır diye sanıyorum.
Öyle bir şey. Hatta normalden daha fazla göz teması kurarlar.
I stayed in one place for too long. Gotta get on the run again.
Ben engellemek istiyorum.
It's the motherfucking Eagle Double G.